Fabrikalar arabaları imal eder. Araba hız yapmak için var. İnsanlar daha uzak mesafeleri daha kısa zamanda arabayla kat ederler. Fakat fabrikalar arabalara fren de koydular. Fren arabanın imal ediş gayesine aykırı bir hadise, aykırı bir alet. Çünkü araba gitmek için var ama fren onu durduruyor. Şoförler düşünün. Onlar eğer yolu biliyorlarsa, virajlara, işaretlere dikkat ediyorlarsa, arabayı uçuruma atmazlar. Ama şoförler düşünün. Eğer onlar baygınsalar, eğer ayyaşsalar, eğer uyuyorsa, acemiyseler, onlar arabayı alırlar. Durması gereken yerde gaza basınca arabayı uçuruma atarlar. Araba da helak olur, onlar da helak olur. Allah Azze ve Celle insanı yarattı, var etti. Gidecek araba gibi. Züyyine linnâsi hubbu şehevat. Onun içine bir takım duygular koydu. Dünyayı seviyor. Kadını erkek seviyor. Erkek kadını seviyor. Adamın içinde makama dair, mala dair, dünyaya dair sevgiler var. Eğer freni yoksa o adamın, gözünde fren yoksa, elinde fren yoksa, hayatında fren yoksa, o adam dünyada giden araba gibi sonunda gelecek bir yer cehennem olacak, o çukura kendini atacak, hak ile yeksan olacak orada. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Hakim'le müminler, Allah'ın kulları bu yolda nasıl gidecek onun usul ve esaslarını tayin etti. Kur'an-ı Kerim onları anlattı bize. وَاِنْ كُنْتُمْ ف۪ي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّنْ مِثْلِهِ. Buyurdu ki Kur'an-ı Hakim'in sahibi, eğer Peygamber aleyhisselam noktasında şüpheleriniz varsa, Kur'an-ı Hakim noktasında şüpheleriniz varsa, o halde ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min misli. Onun bir suresinin benzerini getirin dedi Kur'an-ı Hakim.